Şimdi size Elytra'yla nasıl uçulur onu göstereceğim.
Hayır, asla.
Arkadaşlar ben şöyle uçmayı buldum.
Instagram'a girmiyorum ki.
Bakın.
Facebook yani.
Ee, ama telefondan bu.
Yok öyle bir şey.
Yani kontrolleri ve ekrandaki gibi yapın.
Öyle bir şey.
Şöyle şey.
Aslında siz de şunu anlatıyorsunuz. Ben bu kadını fotoğraflarından beğenmişim.
Ee, yani ilk baştaki. Sonra da şöyle.
Ayıp tabii ama şöyle ayıp.
Aa, ay yanlış yaptım.
Yan yana değilsiniz ki Instagram'dan tanışırsan internetten nasıl olacak?
Bak Game Mode birden yaptığım için biraz sıkıntı oluyor.
Tipine gelecek tabii. Geldi.
Ama denediğimde oldu.
E, siz de o fotoğraflardaki gibi bulmadım diyorsunuz.
Bak.
Ve e, o yüzden de bir şey hissetmedim.
Zıpla hop.
Ama sonunda para alıyorsunuz.
Aa, daha demin oluyordu.
Bakın ben bu paraları e, öyle ben almaya da harcayacağım falan diye yatırıldığını düşünmüyorum.
Bakın. Daha demin ben becerdiğim şekil şu oldu.
Bu kadından siz, yeğenleriniz vesaire arkadaşınız vasıtasıyla bu paraları almışsınız bir kere.
Bakın. Zıpladım, gittim, buna bastım, böyle yaptım, uçtu.
Bu burası açık. O paraları hangi niyetle aldınız?
Ama şimdi uçmuyor. Niye bilmiyorum.
Bence Rengin Hanım'a borcunuz varsa ödeyin, bu işte burada kapatalım.
Bakalım mı? Yani normalde böyle uçuluyor. Hatta ben çözeyim geleyim. Evet arkadaşlar daha da becerdim. Bakalım şimdi yine olacak mı? Bakın böyle hop.
Ya
Şöyle evet. Daha şimdi daha biraz daha oldu. Ama yani direkt atladığım gibi yapmayı deneyin.
Görüşeceksin mi?
Daha da böyle yaptım oldu. Bakın. Bak. Zıpla. Hayır. Zıplayamadım.
Kim kimeyse Allah onun çocuklarından çıkarsın.
Bırakacağım çünkü zıplayamadım.
Çocuklardan değil, senin
Yani ileri gitmeye çalışsam olmaz. Yok.
Terbiyesiz insan. Sen bana on insan çocukların üstüne yemin etmiş.
Bakın. Hop diye gidiyoruz. İki tuşta çalışması lazım.
Bilmiyor musun he?
Ama yüksek bir yerde yapmanız lazım bunu. Daha tepesinde olur.
Evet gittim.
Gördünüz mü? Elytra'yla telefonda nasıl uçulur? Kanıtlı.
Evet.
Hatta şu dağda deneyelim. Bakın dağ. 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 Ama daha düz değil galiba.
Paramdan
Evet. Okey ama daha düz değil. Lan olmuyor. Mesela bak. Hop hop hop. O yok abi. İlla düz bir yer olacak. Neredeyse. Bakın. Daha deminden beri uçmayı denedim ama meğersek yanlış yapıyormuşum. <laughs> Ben becerikliyim üzerimde kesin bugün. Bakın. Hop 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 hop.
Yalan atıyor.
Elytra böyle böyle götürecek artık. Hatta bir dakika şöyle denemek istiyorum.
Ahmet al yayını al.
Şöyle öyle olduysa şöyle de olur mu? Bu arada <laughs> ne oluyor?
Konuşursan yayından çıkaracağım.
Bak böyle.
Hüseyin sen de söyle. Burası da bir televizyon yayını.
Yok böyle olmuyor. Neyse bugünlük bölümümüz bu kadar. Bay bay. Başka videolar gelecek.